Miss me too. I've been looking at the stars as they show up on my roof. Love the way you smile, baby, I can show you proof. I've been thinking about the times when we didn't have to choose. Running through my mind like a whisper in the blues. Wishing I could hold you like the way I used to do. Tell me that you're mine, baby, I just need the truth. Keep you on my side. I keep you on my side. Keep you on my side. Keep you on my side. Baby, won't you come today? Tell me that you feel okay. Thinking about the things you say. Hold my hand, don't get away. And I hopped up in the coupe, 'cause I'm really missing you. You haven't left my mind, did you also miss me too? I've been looking at the stars as they show up on my roof. Love the way you smile, baby, I can show you proof. I've been thinking about the times when we didn't have to choose. Running through my mind like a whisper in the blues. Wishing I could hold you like the way I used to do. Tell me that you're mine, baby, I just need the truth. Keep you on my side. I keep you on my side. Keep you on my side. Keep you on my side.
Herkese iyi akşamlar. 27 Ocak 2026 günlerden Salı. Doğru söyledim değil mi? Yanlış söylemeyeyim. Çünkü zaman kavramını bugün yitirdim. Saat an itibariyle 22.50, tam verdiğiniz saatte karşınızdayım. Bugün birazcık yayına erken girdim. Grubumuzdaki arkadaşlarımızın anlayışı için teşekkür ederim. Onları da bir tık erken bıraktım. Şimdiden söyleyeyim. Sabahki videoyu kendi özel ayarlamam gereken işlerden dolayı o saatlerde yoldaydım, veremedik. O yüzden bu video sabahki video tadında olacak. Genel bilgileri verip erken bir şekilde kaçmak ve yarın yine yollara revan olmam gerekiyor. O yüzden yarın sabah bilgi videosu da olmayacak. Kusura bakmayın. İnşallah yarın akşam görüşebiliriz. Yarın akşama kadar birazcık durumu toparlayabilir. Her şey yolunda giderse karşınızda olacağım tekrardan. Hepinize tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Sevgi saygılarımla hiç uzatmadan hemen şöyle bir ana grafiklere bir bakalım. İlk olarak S&P şu anda 0.49 artıda, Nasdaq 0.95 artıda, Bitcoin 0.10 artıda, Ethereum bir tık daha pozitif duruyor 1.80 artıda ama bizim kabul edeceğimiz değerlerde değiller. Hani o istediğimiz seviyelerin üstüne dönmedik. İlk etap şuradan sabahki video tadında olması için şuraya şunu açacağım bir. Diğer taraftan yeni çıktığım için zamansal da çok bir şeyim olmadı. O yüzden kusura bakmayın. Büyük dünya endekslerini söyleyeceğim size. Dünkü sabah söyleyemediğimiz ekonomik haberlerle işimiz yok. Likidasyonlarda, ETF'lerdeki durumlarımızı söyleyeceğim. Sayfa da bir tık tepki verirse onları söyleyeceğim. Arkasından da bizim değerlendirmelerimize geçelim. Arkadan onların yorumlarını yapalım ve herkes yoluna baksın. Şimdi Avrupa durumu nasıl kapattı? Veya ilk önce sabahleyin Asya nasılmış? İlk önce bir bakalım. Japonya 0.85 artı, Kore 2.73 artı da kapatmış. Asya 0.18, Şangay artı, Çin nötr, Hang Seng 1.35 artı da kapatmış. Asya yeşil, yeşil geçmiş. Yorgunluk ve uykusuz. Dün akşamdan sadece 1,5 saat uykuyla ayaktayım. Dilim sürçüyor. <laughs> Gruptaki yayında da öyleydi. Kusura bakmayın lütfen.
Hollanda 0.29 artıda, Euro bölgesi 0.58 artıda kapatmış. Fransa 0.27 artıda, İngiltere 0.58 artı, Almanya 0.10 artıda kapatmış. Canım ülkem 0.53 ekside kapatmış. Burayı geçtik. Şimdi bu akşam gece 12'de Trump'ın konuşması olacak bildiğim kadarıyla. Öte yandan İran-İsrail İran-Amerika ile ilgili tedirginlikler var. Buna rağmen ATH seviyesinde olan bir Nasdaq'tan bahsedeceğiz birazdan. Dün Bitcoin ETF'leri günü 78 tane artıda kapatmış. Sadece BlackRock'ta bir 183 alım var. Diğerlerinde de küçük küçük satımlar. Okunacak bir rakam değil. Direkt pas geçiyorum. Ethereum ETF'lere geldiğimizde dünü 41.560 tane artıda kapatmışız. Uzun zaman sonra ilk kez yine bir yeşil gördük. Ondan önceki son 4'te 72.97, yani bu 14'ler artık küçük rakamlar, 70 ve 90 satışlarımız vardı. Yani bunun gibi 10 tane daha alsalar falan anca durumu toparlayacağız. 41.000 fena değil, en azından şu bir tanesini götürdük diyelim kabaca. Alım kimden geldi? BlackRock'ın 7000 tane sattığı yerde Fidelity yaklaşık 48.730 tane almış. Artıda geçirmemizin sebebi o. Bugünkü alımları göreceğiz. Onları takip etmek lazım. Hadi ekranda burası varken ilk etapta şuradan petrolden başlayayım. Her sabah olduğu gibi. 2.24 petrol artıda, uzun zamandır sizlerle konuştuğumuz o hani bir range'imiz var diyorduk. İşte %10 üstü %10 altı neyin? 0.5 düzeltme fibimizin 0.6'ya çünkü gitmedi. Buradaki altyapıyı hep korudu. Ve dedik ki buradaki 0.5'ini ya da düşen 1.618 mavimizi testine gelecek. Burada hatta düşen yapımızın trend çizgimizin testleri de yapar. Üstüne dönüp biraz da yukarıdaki bölgelerde takılmaya mı devam edecek? Yoksa buradan red deyip alt taraflara tekrardan geri mi dönecek? Bunu izleyeceğiz. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz demiştik. Oraya kadar geldi artık. Buraya kadar gelen grafikte de buranın test etmesini beklerim. Gümüşe geldiğimizde tekrardan an itibariyle 4.97 artıda görüyoruz. Şimdi şu bizim fantastik beyaz çizgimizi fitil attı. Geri geldi dün. Bugün tekrardan yukarıya doğru 1-2 hareket görüyoruz. Burada bizim kendi arkadaşlarımıza takip ettiğimiz bir yakın plan düzeltmesini takip ettik. İşte 0.5'lerden bir tepki aldı. An itibariyle 38'in üstünde. Tekrardan bakalım burayı yoklayacak mı? Buradaki beyaz bizim için önemli. Şunu görmeseniz bile olur. Ana trendimiz buydu çünkü. İşte yükselen 2.600'ün üstündeyiz. 2.600'ün iğneleri geldi. İşte minik yapısında yükselen 1'in üstünde, işte 1.600'e giderken 1'in retestini yaptı da diyebilirsiniz. Ancak dediğim gibi buradaki büyük zaman diliminde kapanışımız, yani cuma günü kapanışımız çok kıymetli olacak. Oraya kadar dayandık. Eğer ki dün böyle bir ufaktan kendi grup içerisinde kadar buradan da şimdi dönerse yine bir tane daha denk getirdik falan bir mutluluğunu yaşarız dedik. Bakalım yaşatacaklar mı? Buralardan fiyat bir düzeltme yapacak mı?
Yani ben altının çökmesi, altın ve gümüşün çökmesini istemiyorum. Belki yanlış anlıyorsunuz. Sağlıklı bir yükseliş için arada bir düzeltme gerekiyor. O düzeltmeyi yapmadan gittiği süreçte tedirginlikle büyük riskler alınmış oluyor. O yüzden düzeltme en sağlıklısıdır. Arada düzeltmek gerekir. Bekliyoruz. Bakalım burası çalışacak mı göreceğiz. Ona göre de artık yorumlarımıza devam ederiz. An itibariyle dediğim gibi yükselen yapılarımızdaki yerimiz ortada. Altın 1.80 artı ATH seviyesine tekrardan yaklaşıyor. Biliyorsunuz artık çok söylemeyeceğim. Buradaki altındaki kritik bölgemiz de şu bölge. Şu bölgedeki hareketlerimizi göreceğiz. Yani ne diyelim 5195 ile 315 arasında burada 4 tane line, 3 tane line var. Bu 3 tane line'ın temaslarını bir kontrol edeceğiz. Bakalım bir tepki verecek mi? İran ve Amerika'nın arasında bir gerginlik olursa yani altının daha da yükselmesini bekleriz. Ama herhangi bir gerginlik olmaması, belki o olayın ne diyelim fiyatlanmasının sonucunda çöküş getirir mi? Orası da ayrı bir nokta. Hani aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık misali. İki tarafta böyle sarpa bir durumda. O yüzden temkinli olup her zaman karı cepte yapıştırmak ya da gerektiğinde stop olmak önemli. Evet, hızlıca buradan yukarıya dönüyorum. Nereye geleceğiz? Hızdan hemen şuradan S&P'den başlayalım. An itibariyle rekor kırdık. Geçtiğimiz hafta konuştuk. Biliyorsunuz burada ana trendde zaten 1'in üstündeyiz. 1.600'e gidiyoruz dedik. Yakın planda da tarifeler sonrasındaki düzeltmeden sonra gelişen grafiğimizde de bir seviyesi bizim için kıymetli diyorduk. Bu bir seviyesini göreceğiz. Buraları artık tadacağız. İki grafik birden aynı bölgeye hemen hemen gelecek. İkisinde de rekor seviyesindeki hareketleri görüp red yedik. Tam da böyle kritik anlar. İşte ne bileyim hani Trump'ın konuşması, Amerika, İsrail, İran muhabbetleri. Yani kritik bir yerde tam bu eşikte gelir mi? Benim işimi kolaylaştıracak hareketi yapıyorlar. Yani diyeceğiz ki tam da desteğe gelmişti. Adamlar bak savaş çıktı, düştük kardeşim. Geriye dönük işte 2 yıl sonra baktığınızda tamam işte bak yükselen 1'e kadar gelmiş, oradan çakılmış, red yemiş. Reddi niye yemiş? Grafikten mi yemiş? Yoksa grafiğin tam böyle kritik yerinde bu çizgiler bu kadar tesadüf çalışmasının sebebi o. Bir şekilde haber geliyor. Nasdaq. Yani tutup Nasdaq geçmişinde burada iki tane şuradaki rakamın üst üste gelip de o arkasından tam o bölgeden temas edip geri çekilmesini veya destek buradan bulmasının anlamı budur. Başka bir şey değildir. Ya da işte buradaki yapı 786 kırdım, retest, retest, test. İşte buraya geldik, test yaptı, geri geldi. Tekrardan ATH seviyesine gelen bir Nasdaq grafiğindeyiz. Bunların bu pozitifliği bize bir tık daha böyle umut verici gibi geliyor ama bu adamlar buradan çökerlerse işte asıl sıkıntılarımızı orada yaşayacağımızı unutmamak lazım.
Bilginiz dahilinde olsun. Her zaman özellikle diyorum Bitcoin, Ethereum. Evet, Bitcoin kendi babında bir tık pozitif belki. Ancak diğerleri için hiçbir şekilde garanti yok. Dedikten sonra Yusuf iyi akşamlar, hoş geldin. Ahmet Aydın teşekkür ederim. Premium iyi akşamlar, sağ olasın. Hacer Hanım merhaba. Aleyküm selam Kadir Bey. Trump anlaştık, İran'da sıkıntı yok dese altın gümüş fena düşer. Aynen öyle. Belki işte onun işte hani gerilim fiyatlandı. Haberde gerçekleşince yıkılışı gelebilir. Bitcoin'e geldiğimizde 4 saatlikte bizi tedirgin eden altline mum kapanışımızdan olan biliyorsunuz. Altına fitil attık, hızlı bir şekilde hemen üstüne döndü. Toparlamaya çalışıyor. Çok önemsiyorum. Siz de biliyorsunuz şuradaki iki tane beyaz 0.5 düzeltme fibimiz. Temas ettik, red yedik, tekrardan oraya geldik. Şu anda orayı kazanmaya tekrardan çalışıyoruz. Hani bir tık üstünde olsa yüreğimize bir tık böyle su serpeceğiz ama o su serpmesi maalesef gelmiyor. Alt line'ımıza iğne atıyoruz. İşte gördüğünüz gibi tekrar gidiyoruz. Üstten red diyoruz, geri geliyoruz. Bitcoin de çok sıkıştı. Bitcoin de çok daraldı. Hani ne bileyim belki şuradan aşağı doğru bir şeyler çizecek olsak bir ufaktan yapı yapmış mıdır? Yok. Hani fitillerden baktım olmadı. Mum kapanışı zaten büyük bir ihtimal şuradan güzel bir şey bize çıkmayacak. Çıkan yapıda beni mutlu etmez. Hani değişik şeyleri çizmeyi severiz diyeceğim. Yani hoş bir şey yok. Dengesiz hareketler içerisinde. Ethereum'a geldiğimizde 1.74 an itibariyle burada 15 dakikalıktan biliyorsunuz size düşen yapıyı çizdim. Allah'tan yani hani 0.5 temas etti. Aktif yerimi 38'di biliyorsunuz. 0.5 teması nokta ile geldi ve tepki aldık. 236 geri çekildik, kırdık, yukarı dönüyor. Tamam hadi giriş yerinin üstünde olduğu için şimdilik kaldıralım grafikten. Gerekiyorsa yeniden çizeriz. Biraz daha ekranımız temiz olsun. Düşen 1.600'den yukarı dönemedik. Düzeltme 618'den yukarı hala sağlıklı bir şekilde dönmüş değiliz. Özellikle şuradaki line'ı kırdığı için ben biliyorsunuz ekstrem bir tedirginlik içerisindeyim. Hani kırdım, majör bir retest çöker miyiz? Yapı büyük çünkü. Şuradaki belki bir düzeltme hareketi veya retest hareketi şu olabilir. Hala diken üstündeyim. Bilginiz dahilinde olsun Ethereum'da. Daha doğrusu kriptoda. Genel olarak. Şimdi 12 saatlik yapılarımıza gelecek olursak Bitcoin'in ekranında momentumsal haftalıkta özellikle biliyorsunuz geçtiğimiz günde de söyledim kapanış zamanında pozitifim. Ancak 12 saatlikte momentumda da pozitiflik olmasına rağmen hala fiyat gitmiyor. Gitmiyor. Yani acaba hani şey mi yapacaklar? Amerikan piyasaları kapanacak. Onlar Kapalıyken bir hareketle mi yukarı vuracaklar? Niye yapsınlar? Niye ihtiyaç duysunlar? Acaba şey mi? Kurumsallarla bir savaş mı var balinaların arasında? Misal. Hani fikir yürütüyorum. Ne gibi bir savaş? İşte hani gap gap bilmem ne boşlukları muhabbeti oluyor ya. Piyasa onlar yokken çat diye yükselecek olsa ki yani BlackRock akıllı adamdır. El altında başka cüzdanların altında bu tarz durumları nötralize etmek için bir yerlerde de kripto tutuyorlardır, emin olun. Yani hani ekstrem gidiyor, ertesi gün olan ETF'leri pahalı alacağız. Ya da işte ekstrem gidiyor, dur hazır ne güzel buradan çatır biraz satalım. Bu tarz yapıları var mıdır? Vardır. Evet, momentum pozitif ancak fiyatta herhangi bir pozitifliğimiz yok. MA50'mizin altındayız Bitcoin grafiğinde. Ethereum'a geldiğimizde aynı şekilde MA50'nin altındayız. Yani buradaki beklediğimiz omuz baş omuzu kırdık. Ancak dediğimiz gibi geri geldi. Hala o trend çizgisinin üstünde, mavi artık uzatmıyorum ama şöyle kabaca uzatabilirim. Hala bu bölgede hareketlerini sürdürüyor. Evet, momentum 12 saatlik pozitif, haftalık pozitif ancak fiyatta ekstrem bizim görmek istediğimiz hareket değil. Yani momentum bu kadar yukarı geldiğinde ben MA50'nin üstünde olmasını falan dilerdim. Şu yapıya baktığınızda buradaki momentumdayken fiyat 3400'lerdeydik. Aynı bölgeyi yakalayacağız. Çılgın bir mum buraya kadar bizi götürmezse fiyatın geri geleceği yerlerde momentumsal aşağıda derinliğimiz var. Fiyat daha derin diplere gidebilir. Bunu geçmişte çok yaşadık biliyorsunuz. O yüzden yan taraftan kulağınıza küpe yapın. Bir yerde dursun. Bir yerde dursun. Sedat Can Hocam hoş geldin sen de. Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Hemen hızlıca şirketlere geçeceğim. Litecoin'e geldiğimizde Litecoin'de an itibariyle nötr seviyeyi görüyoruz. Ekstrem bir değişikliğimiz var mı? Yok. Düzeltme 786'nın altındayız. Haftalık desteğin buradaki bölgenin altındayız. Düşen bire daha yakınız. Ekstrem söylenecek bir şeyimiz var mı? Yok. Yataydayız. Ya kaç gündür yataydayız? Ayın 20'sinden beri 7 gündür burada sıkışmış bir Litecoin var. Ada. Ada düşen minör trendini ufaktan kırdık. Okey. Düşen minik yapısında 1.600'den 1'e kadar geldi. Okey. Haftalık bölgedeyiz. Aklınızda olsun. Ana düşen trendde 2.600'ün altında hareketlerini sürdüren bir ada grafiğimiz var. Pozitif söylenecek hiçbir veri elimde yok. Pozitif buradan şu yapıdan kaynaklı ekstrem olarak yukarı gideriz diyeceğimiz 4 saatlikler için herhangi bir şey yok. Hani Light'a göre bakınca bir tık daha böyle son bir hafta içerisinde biraz daha pozitif gözüküyor ki biraz ekstrem geri çekilmişti. Onu belki toparladı.
Solana'ya geldiğimizde 1.43-1.44 anı itibariyle düşen yapı 3.600, tekrardan o bölgeden bir tepki aldık. Ana günlükte düşen 1.600 en büyük reddi yediğimiz yer. Hala buradan aşağıdayız. Hala majör 786 düzeltme fibimizin bir tık altındayız. Evet, bugün 1.45 şu anda artıda gözükse de aynı şekilde aynı cümleyi burada da söyleyeceğim. Solana için şu anda şu bölgeden yükselenimizi teyit edecek herhangi bir grafiğimiz yok. Yani ilerleyen günlerde daha çirkin bir şeyler oluşur mu? Mümkün olacak yapılar çizmek var desem. Hani şu fincan kulp kırdık, aşağıya geldi, görevi tamam. Baş taraf neyse, fazla derine girmeyelim. Hani belki biri testini yapıyor. Buradan kulp hedefi gelmişti. Şöyle yaptım. Kulp, fincan, hatta omuz baş omuz diyebilirsiniz. İşte omuzlardan birinin hedefi geldi ya da trendi kırdım, retest ediyorum, red yedim. Artık büyük hedef gelecek, dibi göreceğiz. 4600'ü göreceğiz der miyim? Grafikte var mı cevabı var. Düşen trendlerimiz zaten var. Elimizin altında olsun. Hani kötü bir şey daha burada olduğunu bilin. Zaten iyi bir grafik çizemiyorum. XRP'ye geldiğimizde an itibariyle 0.38 artı da burada da hemen hemen aynı şeyi söyleyeceğiz. 19-20 Ocak'tan beri full yatayda biraz yukarı biraz aşağıya hareket ediyoruz. Ekstrem bir durum yok. Halen düşen 1.600 fibimin altındayız. Majör düzeltme 0.5 ile 0.6 arasında hareketlerini sürdüren bir XRP var. Düşen trendine yataylıkla gidiyoruz. Hani kırmak için bir ekstrem hareket şurada gelmişti ama burada da gördüğünüz gibi direkt olarak 0.382 fibimizden çat kafaya vurdular, aşağıya geldik. BNB'ye geldiğimizde ise BNB'de <coughs> pardon 1.61 artıyı görüyoruz. Yakın plan düzeltme geçtiğimiz günlerde de konuştuk. 786'dan tepkiyi aldı. Evet, buradan yukarıya doğru yükselen bir grafik çizebilirim. Diğerlerine nazaran tepe bölgesi şu line'ı kırdıktan sonra aktif olacak bir yapıdır. Tabi düzeltme fibiyle işlem alanlar için ayrı bir olay. 786'dan alırsın, denersin, gittiği yere kadar gider. Belli bir yerde stop olursun, bakarsın tekrar düzeltme fibleriyle işleme girersin. Nereye geldi? Şimdi bakın, düzeltme 0.5, burası önemli değil. Bizim buradan minörden yükselen grafiğimiz vardı. Onun bir seviyesi düşen bir seviyesi şu line ve fantastik 0.5'imiz, hatırladınız mı? Tekrardan buraya kazanmaya geldik. Şu an an itibariyle üstünde. Bu lokasyonu korur. Üstünde kaldığı süreçte yukarıya doğru hareketler, altında kaldığı süreçte de aşağı doğru hareketleri bekleyebileceğimiz bir bölgede şu anda BNB grafiği. Buradan söylemediğim bir şey kaldı mı? Onları söyledik. 12 saatlikleri söyledik. Balinalar 95-96'yı gördük. Rekor seviyedeyiz. 3. satırda unutmayın. Dördüncü satır dediğimiz en büyük dördünün toplamı olan yerde 61, 62'yi de iki defa kısa süreli de olsa gördük. Hala buradan da bir eksilmemiz maalesef demeyeceğim, sevindirici olarak bir eksilme görmedik. Özellikle 1000 ve 10.000 cüzdan arası rekor seviyede. 10.000 100.000 arasında biraz geri çekilme vardı ama içeriden bir transferle buradaki sayı tekrardan 40'lara kadar geldi. Ekstrem başka buradan söylemediğim veya söylemeyi düşündüğüm bir yapı yok. Dediğim gibi sonradan gelenler de sabah videosu gibi izleyebilsinler diye mümkün olduğunca kısa tutacağım. Yarın çok işlerim var. Sabah videosu olmayacak. Yarın akşam inşallah her şeyi yoluna koymuş olursam bir şekilde bu saatlere kalmadan belki karşınızda olurum. Çünkü yorgunluktan erken yatmak isterim. En kısa süresi de karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yarın görüşünceye kadar diyorum. An itibariyle canlı yayınımızı sonlandırıyorum.